Evet, Mart ayı birinci oturum, birinci birlik, birinci oturum.
Ecevit Dinç, Hüseyin Türkmen, Mahmut Yurtsever.
Burada. Burada.
Evet, Hilmi Akkuş söz almak istiyorum.
Tamam. Buyurun.
Meclis üyeleri, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Burası ulvi bir görev yaptığımız Türkiye Cumhuriyeti Sinop İl Genel Meclisi. Burada Sinop ve Sinop'un ilçeleri ve bütün köyleriyle ilgili ciddi kararlar alınıp, uygulanıp hayata geçiriliyor. Yalnız insanlar bize oy verirken sadece köyde yaşayanlar değil, şehir merkezlerinde yaşayan insanlarımızdan da binlerce oy alıp güven tazeleyip halkın teveccühüyle bu makamlara geliyoruz. Bu makamlarda halkın isteklerini devletin imkanlarıyla hayata geçirmek için mücadele ediyoruz. Bunları yaparken bu işin tabii bir resmi boyutu var. Bu resmi boyutta bizlere toplantıdan önce bir toplantı tutanağı, toplantının gündemi, bu ay neler görüşüleceği geliyor önümüze. Burada da onları karar altına alıp hayata geçiriyoruz. Yalnız insanlar oy verip bizi buraya gönderdikten sonra biz burada ne yapıyoruz? Biz burada ne kararlar alıyoruz? Bunlarla ilgili vatandaşların en ufacık bir bilgisi yok. Sadece bize buraya misafir olan muhtarlarımız, sivil toplum örgütleri, dernek başkanları kendileriyle ilgili bir konu olduğunda gelip buradaki işleyişi görebiliyorlar. Onun dışındaki işleyişi bize oy veren her vatandaşın görmesi için benim bu meclise bir talebim, bir önerimdir. Bizim bu her ay çıkardığımız meclis gündemi Sinop'taki ve ilçelerindeki yerel gazetelerde reklam niteliğinde yayınlanırsa hem yerel medyamıza, ayakta durmak için mücadele eden gazetelerimize birer tabiri caizse ufak bir ödemeyle hayata geçirilip onlara bir can suyu olur. Vatandaş da bizim burada ne yaptığımızı, neyi kararı aldığımızı görür, öğrenir. Şu anda vatandaş bizim burada ne yaptığımızı bilmiyor. Zaten Sayın Başkanım aritmatik olarak 18'e 300. Burada gayrimeşru bir iş yapmıyoruz. Hepimiz şeffafız. Herkesin bunun ne yaptığımızı bilmesi gerekir diye düşünüyorum. Kaldı ki bu bilinirse en azından yerel gazetelere, Ayancık, Türkeli, Erfelek, Durağan, Gerze, Saraydüzü, Dikmen'deki gazetelere de bir can suyu olur. Buna ödeyeceğimiz ücret çok küçük de bir meblağ olsa bir katkımız olur. Şeffaflık açısından da vatandaş bizim burada ne yaptığımızı bilir. Bunun gündeme alınıp oylanmasını talep ediyorum. Ayrıca artı parantez size bir şey daha belirtmek istiyorum. Benim verdiğim bu önergenin aynısı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde AKP ve sizin anlayacağınız dilde AK Parti Belediye Meclis üyelerinin teklifiyle gündeme alınıp oylanıp hayata geçirilmiştir. Komisyonda da tartışabiliriz. Beni dinlediğiniz için saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Bir hemen başlamadan Ozan Bey, abi bir de şöyle yayınladım. Tüm Sinop görüyor. Atıyorum Ayancık'la ilgili bir madde yoksa burada, bu sefer veya Durağan'la Boyabat'la ilgili yoksa herkes bu sefer yalan yanlış önerge vermenin derdine düşecek.
Paylaşılması çok hoş olacağını düşünmüyorum ben. Yani bu sefer diyecek ki adam Boyabat'tan, hani ya Boyabat'la ilgili bir şey yok burada diyecek. Ben bir dahaki ay geleceğim buraya Boyabat'ın adını sokmaya çalışacağım. Bu hoş bir şey olacağını düşünmüyorum ben. Tabii güzel fikrin, katılıyorum ama
Bence de güzel fikir, yapılabilirse. Dediğin gibi öyle şeyler de olur.
yayınlanması çok doğru olacağını hiç düşünmüyorum.
Evet.
Bunları zaten siz de biliyorsunuz İsa Bey.
Paylaşalım.
Estağfurullah.
Bu ülke her olur mu?
Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, ülkemizin ve dünyanın gündeminde birçok konu var. Bunlarla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum bu arada. Mart ayının ilk haftası, bu hafta Yeşilay Haftası. Yeşilay Haftası'nı bütün Türkiye'de kutlayacağız. Rusya'da şu anda Ukrayna işgal altında. Biliyorsunuz bunu meclis başkanı olarak kınıyorum. Yaşamını yitiren masum sivilleri rahmet diliyorum. Savaşların olmadığı, her türlü emperyalist ve siyonist anlayışın yeryüzünde tamamen silindiği, barış ve huzur dolu bir dünya temenni ediyorum. Türk siyasi tarihinde uzun dönem damgasını vurmuş, değerli siyaset adamı, Sinoplu, düşünür, Profesör Doktor Necmettin Erbakan ölüm yıl dönümü idi. Onu da rahmetle anıyoruz. Vefatının seneyi devresinde kendisini, fikirlerini unutmadığımızı buradan belirtmek istiyorum. Allah rahmet eylesin. Ayrıca 28 Şubat, dün 28 Şubat'tı. 28 Şubat darbesinin hala silinmeyen izlerinin yaşandığı şu günlerde her türlü darbenin ve darbecilerin tarihin tozlu sayfalarında arasında silinip gittiği, baki kalanın milletin iradesi ve bütünlüğü olduğunu hatırlatmak isterim. Her türlü darbeyi ve darbecileri şiddetle bir kez daha kınıyorum. Aziz milletimize darbelerin önünde bir set gibi durduğu için şükranlarımı sunuyorum. Bu vesileyle 15 Temmuz'da ve öncesinde birçok darbe dönemlerinde hayatlarını kaybeden ve şehit olan vatandaşlarımıza, kamu görevlilerine rahmet diliyorum. Yaralılara da şifalar diliyorum. Önümüzdeki günlerde yine biz meclisimiz 5 Mart'ta kapanıyor. Ben bunu konuşurken söylemiş olayım diye. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Şimdiden tüm kadınlarımızın Dünya Kadınlar Günü'nü tebrik ediyorum. Canan Hanım'ın şahsında, Gülay Hanım'ın şahsında. Burada onlar var temsilcileri olarak.
Teşekkür ederiz.
Kadınımıza yapılacak yönelik şiddetlerin son bulması adına devletimizin verdiği mücadelenin en üst seviyede olduğunu belirtmek isterim. Ve kadınlara yapılan şiddetleri de buradan ayrıca şiddetle kınıyorum sizin adınıza. İstiklal Marşı'nın kabulünün dolayısıyla milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'u İstiklal Marşı'mızı konu alan şanlı ordumuzun tüm gazi ve şehitlerimizi saygıyla, minnetle anıyoruz. Rabbimden rahmetler diliyorum. Yine bu ay içerisinde idrak edeceğimiz 18 Mart Çanakkale Zaferi'nin 107. yıl dönümü.
Dolayısıyla Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını, kahramanlıklarını ve güzide vatanımızı canları pahasına savunan, neticesinde düşmana geçit vermeyerek tüm dünyaya Çanakkale'yi geçirtmez dedirten şehitlerimizi, gazilerimizi şükranla, rahmetle anıyoruz. İnşallah bu sene yıl dönümünde de Çanakkale Şehitler Köprüsü açılacak.
Gezi yaparız başkanım.
Bununla da gurur duyuyoruz. Allah'a şükürler olsun. Hepinize bu Mart ayındaki toplantımız hayırlı uğurlu olsun diyorum ve toplantımın gündeme geçiyorum. Başka söz almak isteyen varsa söz verebilirim.
Kısa söz alabilir miyim?
Teşekkür ederim.
İlk evvela 8 Mart Dünya Kadınlar Günü nedeniyle İstanbul Sözleşmesi'nin tekrar gündeme gelerek hayatımıza, kanunlarımıza tekrar dahil olması dileğimdir. 18 Mart Çanakkale Zaferi'nde hayatını yitiren şehit ve gazilerimizi rahmetle anıyorum. Şu anda savaş nedeniyle Rusya ve Ukrayna'daki savaşta hayatını kaybedenlere rahmet diliyorum. Bir daha bu savaşların yaşanmamasını, barışın tüm dünyaya egemen olmasını diliyorum.
Ama Türk milletinin hayatına önem arz eden yıl dönümlerde Mart ayında tezahür ediyor malumunuz. Ben Ukrayna ve Rusya arasında cereyan eden savaşla ilgili kendimce önemli düşündüğüm bir iki cümle ifade etmek istiyorum. Arkadaşlar, Ukrayna dediğimiz bu devlet eski Türk Cumhuriyetlerinden, Türklerin kurduğu büyük devletlerden Altın Ordu Devleti'nin yerine kurulmuş bir devlettir. Geçmişte 1996 yılında Orta Asya Cumhuriyetlerini bir ziyaretim vuku bulmuştu. Oralarda gezerken her gördüğüm büyük şehirde bizim tarihimizde Aksak Timur denilen hükümdarın heykellerine rastlamıştım. Ya arkadaş, tarihte bir sürü devlet büyüğü varken bu Sovyet sistemi niye bu Timur'un heykellerini buralara dikmeye müsaade etti acaba diye kendime yıllarca sordum durdum. Niye bu acaba Timur'un buraya heykellerine dikilmesine Sovyetler Birliği'ne bağlı bir cumhuriyet olan bu devletlerde veya bağlı cumhuriyetlerde bunu yapıyorlar diye. Ukrayna Savaşı ile beraber bir kere daha yüreğimiz burkularak anladık ki hiçbir millet diğer bir milletin bir büyüğünü, devlet adamını bedava öyle pohpohlayıp övmüyor. Eğer Aksak Timur gelip de orada Moğol hükümdarı olarak orada var olan Altın Ordu Devleti'ni yıkmasaydı bugün Ruslar Rus İmparatorluğu olmayacaktı.
Bantı geri sardığın zaman bugünkü Ukrayna olmayacaktı. Orada Türklerin kurduğu büyük bir devlet yaşıyor olacaktı ve bu Sovyet macerasında dünya yaşamamış olacaktı. Yani tersten okursak Ukraynalılar da bu bahtsızlığı yaşamamış olacaktı. Şimdi değerli arkadaşlarım, tarihte devlet adamlarının yaptıkları küçücük hatalar yüzyıllar boyunca milletlerin ve insanların çilesine vesile oluyor. Bugün Ukraynalılar naif insanlar, zarif insanlar, güzellikleri ve kibarlıklarıyla, zerafetleriyle dünyaya nam salmış bir millet. Fakat aynı inanca sahip oldukları Ruslar tarafından, Rusya Cumhuriyeti tarafından en zalimane şekilde aynı İnguşetya'da, Çeçenistan'da, Gürcistan'da, Grozny'ye kadar gelip hepimiz meclisten, meclis üyesi arkadaşlarımız var. Grozny'ye gittik, gördük meclisten biz. Bahçe duvarlarını bile ayakta bırakmamış Ruslar oraya girdikleri zaman Gürcistan'da. Dolayısıyla büyük bir zalimlikle baş başa kalmış vaziyetteler. Bu dünyaya nizam veren bu aziz Türk milletinin adalet kılıcının dünyanın tepesinde durmadığı zamanlarda yaşadığı bu zulümlerin bütün nesillerimize ve bütün dünya milletlerine örnek olması gerekir. Yani Türkçe'ye çevirecek olursak işi, günümüze yorumlayacak olursak bu milletin basit Jakobenist yaklaşımlarla, efendim süslü kelimelerle avutulmasının gereği yok. Aklımızı başımıza alıp devletimize ve milletimize, Aziz Atatürk'ün kurduğu bu cumhuriyete çağların önüne taşıyarak hepimiz sahip çıkıp hakkıyla içimizde bize liderlik vasfı varmış gibi devşirmelerin yönetiminin mecburiyetine biz bu milleti mahkum etmeden elimizdeki değerlere sahip çıkarak devletimizi ve milletimizi var etmek için o yok olan Altınordu Devleti'nin yerine kurulan şimdiki yapının ne kadar adaletsizlikleri bütün nesillere kendi dininden bile olsa yaşattığının farkına vararak devletimize ve milletimize ne kadar sahip çıkmamız gerektiğini şu yaşadığımız Ukrayna-Rusya savaşı bizim daha ne yapsın, gözümüze mi kalksın? Dolayısıyla bu devleti kuran Atatürk'e, silah arkadaşlarına, bu vatanı bize yurt eden Alparslan Gazi'ye, Fatih'e, Yavuz'a, hülasa bu memleketi bize hediye eden bütün devlet büyüklerimizi rahmetle anarken, bu yaşayan neslimizin de devletini ve milletinin kıymetini bilmemiz gerektiği noktasında hatırlatma yapmak istiyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun Yılmaz abi.
Sağ özetlerini dağıttık. Üçüncü maddeyi okutuyorum.
Sinop ili Gerze ilçesi Çakallı köyünde bulunan 155 ada 41 parsel numarasında kayıtlı taşınmazın ticaret ve turizm tesis alanı amaçlı nazım ve uygulama imar planları talebi.
Evet.
Komisyonu'na havalesini talep ediyoruz.
Evet, yapılan teklifi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin dördüncü maddesi okutuyorum.
Gündem maddesinin Orman ve Orman Ürünleri Komisyonu'na havalesini talep ediyoruz.
Evet, yapılan teklifi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin diğer maddesini okutuyorum.
Sinop ili Boyabat ilçesi Salar Köyü menba tahsisi talebi.
Sayın Başkan, okunan gündem maddesinin Engelliler Komisyonu'na havalesini talep ediyoruz.
Evet, yapılan teklifi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.